Mezhepler ve tarikatlar İslam'a karşı başka bir din olarak kurulmuştur dedi. Bakın bu tespit çok önemli. İslam'ın sapkın kolları, İslam'ın içinde bir dal, sapkın veya dal değil. Üstadım dedi ki, mezhepler ve tarikatlar, İslam'daki mezhepler ve tarikatlar bizzat İslam dininin karşısında ayrıca din olarak kurulmuşlardır dedi. Şehitlerin kanıyla sulanmış vatan topraklarını şehitlerini şehit edenlere satanlar helak olur dedi. Ve peşinden koştuğu partisi de onu kurtaramaz diye ilave etti. Ve sevgili dostlar çok not var. Hepsini okumayacağım çünkü hakikaten çok uzun. Yani bu sadece bir programda alınan satır başı.